Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte No Challenge. Çok çok çok. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ve takip etmeyi. Yoksa sizi vururum. Takip etmeyenler var orada ama. Vurdum sizi. Vurdum sizi. Ecrin ablamı bekliyoruz. Tuvalete girdi. Yarım saat bekleyelim. Bir. Çok şaka. Bitti ki bile. Silah. Burada. Ne haber? Günler nasıl geçiyor? İyi mi? Güzel mi? İyi mi? Kötü mü? Arı mı?
Alperen başladın mı? Piu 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 geliyor şimdi piu piu piu'lar. Bekle, kameraya yerleştireyim mi?
Ben mermileri doldurdum.
Ha? Ben de.
Ben mermileri doldurdum.
Benimkiler de dolu. Şimdi şunu şuraya koyacağım.
Az önce videodaydım sen tuvaletteyken.
Ne yapalım?
Ben videoya başladım bile. Hatta konuşmaya daldım.
Dalmış mış mış.
Bak arkadaşlarına 0 abone ne?
Ya bekle. Ya bekle, daha videoda değilim ki şapşal.
Attım. 0 abone ne? Attım. 0 abone ne? Attım. Attım, attım, attım. Arkadaşlar TikTok şeyimden abone olmayı, şaka şaka, takip etmeyi unutmayın.
Takip etmeyin. Takip etmeyi unutmayın.
Ecrin ablamınkini de.
Evet arkadaşlar, yerlerimizi aldık ve gördüğünüz gibi kuzenim de şu an videoda şurada. Ben yerimi aldım, siz yerlerinizi alın ve artık savaşa başlayalım mı?
<laughs>
Hadi başlıyoruz. Dur.
Ece ablam büyük silahla hiç beni vuramıyor. Oh! <laughs> Bacağına vurdu.
Ama kaçtı.
İh. Vuramadı ki.
<laughs> Korkuttu.
Ah vuramıyor dedim ya, vuramıyor.
Arkadaşlar şimdi tam
Tık.
Fıtık oldum yani. Delikten niye vuruyorsun yani?
Mermileri sal tatlım.
Önemli değil tatlım. Mermi bitiyor.
Kaçalım.
Mermi dolduruyorum yarim yarim. Yarim yarim.
Baskın.
Yarim.
Baskın var.
Hı?
Baskın.
Korktum da. Hayır, niye vuruyor?
<laughs> Vurdum işte tam onu da.
Ne haber?
Vursana vursana vursana.
Bak sana kepçeleri vuracağım.
Asla vuramazsın onlara.
Kolumdan niye vuruyor?
Gelmedi ki bana.
Aa! <laughs> Özel bölgeden vurdu. Dur mola.
Mola mola. Mola falan yok.
Ay!
Bam bam bam. Taktik maktik yok. Bam bam bam.
Taktik maktik yok. Yok.
Ah be vurdum.
Yok. Daha mermiye bakmayı bile bilmiyor. Ne oldu ya?
Aa. Alper yanında. Oh, tam arkasından vurdum.
Niye arkamdan vurdun?
Hemen bakalım. Unutma. Mermiler bitince bir tur oluyor.
Bir tur. İki tur. 10.000 tur. İki tur. Üç tur. 5 tur. 6 tur. 7 tur. 8 tur derken uçtuk. Ben hazırım.
Hadi.
Daha atmayı bilmiyor. Oh! Kafamda patlattı. Kafamda patladı silah ya.
Oh.
Hiç gitmedi mermi. Fıtık oldum.
Ya!
Gelme buraya. Lan! Kamerayı düşürdün.
Kaç kaç kaç. Hayır.
Sen beni niye atıyorsun?
Bacağımdan vuruldum. Neyse. Mermi de fazla.
Arkadaşlar bu beni rezil etti.
Of, odanın içine girdi.
Kafayı niye vurdun? Bir dakika mola.
Arkadaşlar
Kamerayı düzelteceğim.
ha? Konu takipçilerimiz.
Kameranın içinden geçtin ya.
Ne yaptıysan kamera yerinde durmuyor.
Yolda kaydım arkadaşlar. Hadi çık dışarı. Hadi.
Hayır hayır hayır. Vuramadım.
Ben.
Omzumdan vuruldum. Aa!
Çıksana dışarı. Korkak. Korkuyor musun?
Niye yere indin korkak?
Yoruldum korkak.
Ortam yerinde.
Atamadım ki. Şapşik. Sapsik. Ay kaptırdım beni.
Ton ton ton. Aa kardeşim ağlıyor.
Biraz sessiz ol. Sessiz ol.
Kayıyorum.
Hadi bu tur bitti. Alperen bu tur bitti, dur. Tur bitti.
Siyah ver.
Bu tur bitti arkadaşlar. Şimdi yerleri değiştirip hemen geliyorum. Ay. Alperen sen buraya geliyorsun şapşiğim.
İnşallah azıcık mermi bırak.
Al şeyini. Hadi düzelt. Au, düşüyordum.
Yere kay çocuk ya Allah'ım. Şimdi kamerayı nereye ayarlayalım?
Bekle bakıyorum.